Hadi happy birthday yap babaya anneciğim. Babaya happy birthday. Kutladın mı? Ne dedin babaya? İyi ki doğdun mu dedin? Sağlık. Teşekkür ederim. Oh sıcacık var mı? Hemen bulacağım ben şimdi seni, sonra etiketleyeceğim inşallah. Ellerine sağlık.
Sakın yeme ben.
Yemeyeceğim, tamam hadi.
Gibi gel bir bak şu halime, sanki solmuş gül gibi. Dertlerim sarmış beni, simsiyah bir tül gibi. Gel bir bak şu halime, sanki solmuş gül
Bak neler geldi sana. Wow. Tabağını açıyorum Alaz'cığım. Bak sucuk da var bugün.
gibi. Yaşanan anılarım dün gibi.
<laughs> Allah. Teyzem de orada.
Değil mi? Annen de orada, annen de katılsın.
İnat etme bana olmaz deme, seviyorum.
Mis mis her şey taze taze. Baba burası tam sana göre. <laughs> Babamı yollayalım buraya. Bayıl. Oh serin serin içerisi. Ne keyifli yemek yapılır burada. Ay çok güzelsiniz siz. Yalnız
Ah görür görmez seni, sene beni, aklım
anneciğim onlar tehlikeli. Bak. Lerine bakın ne kadar güzel.
deli olurum deli.
Aha burada da horoz. Bak, bak bebeğe, bebeğe bak Alaz, bebeği de var. Babyler var burada.
Anne bak oradan girdiriyor sesler.
Bir tane de altta baksana. Dikkat edin annem. Avo.
Baba şunu seveyim mi?
Vallahi baba horoz. Ay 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 ay.
Bana olmaz deme, seviyorum de sarıl bana. Haydi inat etme bana olmaz.
Aa, çok güzel.
Alsana.
Bak doğal.
Ee, onları eve alacağım beslerim.
Tabii.
Yani olmadan
Baba sanki keçilerin köpeklerin içinde büyümüş. O öyle değil.
Evet, doğal ortam buna denilir işte. Doğal ortamı yaşıyoruz. Çok güzel, muhteşemmişler ama. Ay, eskiden sadece böyle şeyleri köyde göre- görebiliyorduk. Çok lezzetliydi. Kahvaltıya da bayıldım. Bir, bir şimdi sizi gagalayacaklar, göreceksiniz. Alaz'da direkt bir çiftlik kurun. Çok güzel. Direkt güneşleniyorlar vallahi. Hiç istiflerini bo- Boncuk baksana. Çok güzel civcivler değil mi? Dikkat et anneciğim. Çok küçücükler. Ha? E olur mu? Kıyamıyorsun işte öyle evinde baktığın zaman. Küçük domatesler. Bizim evdeki gibi Alazcığım. Allah Allah. Bir civcivimiz ördeğimiz eksikti.